Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün penye kumaştan yanları dikişsiz çok kolay, pratik bir pijama dikeceğiz arkadaşlar. Kumaşımı ikiye katladım. İki kat. yüz on santim boyunda, yetmiş beş santimde eninde bir kumaşım var. Ee, bedenimiz medium large, X large bedeni olacak şekilde çalışacağız. Şimdi şuradan otuz beş santim işaretliyorum. yedi buçuk santim içeri giriyorum. yedi buçuk da buradan içeri girerek düz bir şekilde burayı kapatıyorum. Burası ön ağımız olacak, ön bacağımız. Şimdi burayı yuvarlak bir şekilde çiziyorum. Ön ağımız burası. Ön ağımı kesiyorum. Arka ağ için şuradan on santim giriyorum. otuz beş santim iniyorum. Şöyle on santimi işaretliyorum ve burayı çiziyorum. Bunu da bu şekilde buraya yerleştiriyorum. Ve arka ağımızı çiz-, kesiyoruz. Yan dikişimizi açıyoruz. Bakın. Arka ağ ve ön ağımız. Şimdi ön ağdan üç santim düşme yapıyorum.
Pijamamız hazır. Kesildi. Altları olduğu gibi düz ineceğim. Ben geniş paça olsun istiyorum. Siz isterseniz böyle biraz içeri de girebilirsiniz. Ben düz olsun istiyorum. Şimdi dikime geçiyoruz. Şu şekilde bu sefer bacaktan dikmeye başlayacağım arkadaşlar. Bakın. Önce bacakları dikeceğiz. Şimdi bacaklardan başlıyoruz dikmeye. Diğer bacağı dikiyorum.
Merhabalar abla.
Bacaklarını diktik. Şimdi bunları iç içe geçiriyoruz. Bakın, biri ters paçanın, birini düz çeviriyoruz. Düz çevirdiğimizi bunun içine alıyoruz. Ve ağlarımızı birleştireceğiz şu şekilde. Pijamamızı diktik.
Evet, pijamamız hazır. Şimdi düzünü çeviriyorum çünkü belinin lastiğini takacağım. Belime göre lastiğimi ayarladım. Belimizi dörde bölüyoruz. Lastiğimizi de dörde bölüyoruz ve dikiyoruz. Ben şöyle ikiye böldüm. Siz dörde bölerek dikin. Lastik rahat dikilsin diye adım ayarını açıyorum. Ve lastiğimizi dikiyoruz. Lastik ölçüsünü lastiğin sertliğine göre de ayarlıyoruz. Belimize göre ayarlıyoruz. Şimdi lastiğimizi şu şekilde katlayacağız. Paçalarımızı katlayacağız ve pijamamız bitecek. Evet, şimdi ben reçmede lastiğimi dikiyorum, üst dikişini. Siz düz dikişte de dikebilirsiniz. Paça dikişi için ters çeviriyorum. Hemen diğer paçamı da katlıyorum.
Hiç bilmeyenlerin bile kolaylıkla dikeceği pijamamız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel ve basit oldu. Herkes dikebilir. Bakın çok basit, kolay ve güzel oldu arkadaşlar. Beğeni ve yorumları unutmayalım. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.